Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü yaptığımız kafe serisinin e, bir sonraki bölümüne geçtik. Artık espresso makinesi, kahve makinesi ve bonus olarak da helikopterimizi yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle sizlere bu parçalar gerekiyor. Gösterelim. Bunlar ve bunlar. Evet, başlıyoruz. Öncelikle bunun üstüne bir tane ikili takıyoruz. Arka tarafına takabilirsem. Taktım. Böyle delikli olanı orta kısmına takın. Bunu böyle. Bir de arkadaşlar şunlardan gerekiyor size iki tane. Onlardan böyle ve böyle takın. Ve makinemiz oluştu. Evet. Şimdi kahve makinemize geçiyoruz. Başlayalım. Hı, öncelikle şunu daha yüksek olmasını isterseniz arkadaşlar e, ince ikiliden takın üstüne. Şöyle. Evet. Şu ikisini şöyle takalım. Bunu böyle takalım. Şu şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle takın. Böyle takın. Böyle takın. Şu parçamıza da arka tarafına şu siyahtan ekleyebilirsiniz veya beyazınız varsa veya istediğiniz bir renk varsa onu da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir kahve makinesi oldu. Bonus ve son olarak <clears throat> helikoptere geçiyoruz. Başlayalım. Öncelikle size şu parça gerekiyor. Bunu delikli parçamıza sokuyoruz içine. Bunu şöyle koyuyoruz. Şu parçayı arkaya girecek şekilde takın. Bu parçayı da şöyle taktığımızda helikopterimiz de oluşuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.